Bugün Surtel Kablo'dayız. Yanımızda Yönetim Kurulu Üyesi ve Genel Müdür Yardımcısı Fikret Bey var. Fikret Bey, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Surtel Kablo'nun hikayesini sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii Surtel Kablo ilk 1-10-1963 senesinde ilk adımını atmış oluyor.
Hı hı.
İlk olarak Adi Komandit şirketi şeklinde faaliyete başladı. 1.7.1969 senesinde Surtel Kablo Sanayi Anonim Şirketi'ne dönüştü.
Hı hı.
Ondan önce kolektif şirketi olarak devam ediyordu. Adi Komandit'ten kolektif şirketine dönmüştü 1964 senesinde.
Hı hı.
69 senesinde de anonim şirket olarak ünvan değişikliği yaptı. O tarihten bugüne kadar da aynı şekilde devam etmekteyiz.
Devam ediyor. Yaklaşık kaç yıl oldu Fikret Bey?
Yaklaşık 50 yıl, evet.
50 yıllık bir şirket. Şu anda kaç çalışanınız var?
Şu anda 115 çalışanımız var.
115.
70 mavi yakalı.
Hı hı.
Diğer kısmı da büro personeli.
Hı hı. Surtel Kablo'nun müşterileri kimler? Kimlerle çalışıyorsunuz?
Surtel Kablo ilk başta, yani başlangıç yaptığı tarihlerde iç piyasada çalışıyordu.
Hı hı.
İç piyasa ağırlıklı. 1998 senesine kadar bu şekilde devam etti. İç piyasada çeşitli müşteri grupları vardı. İşte İstanbul müşteri tabir ettiğimiz İstanbul'daki müşteriler, Anadolu'daki müşteriler, resmi kuruluşlar olarak 3 grupta toplamıştık müşteri grubumuzu.
Hı hı.
98'e kadar bu şekilde devam ettik. 98'den sonra malum krizler başladı. İç piyasada, ondan sonra 2000 yıllarındaki krizler ve daha sonra takip eden dünya küresel krizlerden sonra dış piyasaya yönelmeye zorunda kaldık.
Hı hı. Evet. Hı hı.
98'den sonra biz ihracata başladık. Ufak ufak ihracat kısmını geliştirerek iç piyasada daha az kablo satmaya başladık.
Hı hı.
Dolayısıyla 2002-2003'lü yıllardan sonra ağırlık ihracat olarak devam etti. Bugün de %95 civarında ihracata çalışıyoruz, ağırlık veriyoruz.
Ağırlık veriyorsunuz. Peki genel olarak ihracatta hangi ülkelerde işbirliği içerisindesiniz?
İhracata İngiltere, İsrail, Umman, Malta, Hırvatistan, Romanya, Yunanistan,
Hı hı.
Bu ülkelere, evet, bu ülkelere ihracat yapıyoruz.
Birçok aslında ülkeye yapıyorsunuz, doğru.
Ama ağırlıklı olarak İngiltere, İsrail, Umman,
Hı hı.
Yunanistan biraz son zamanlarda ağırlık kazanmıştı. Fakat bu krizden dolayı özellikle onların ikinci bir darbe yedikleri Güney Kıbrıs'taki Rum kesiminin onların üzerine devre, yani yıkılması sebebiyle orada biraz daha ciddi bir darbe aldılar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oradaki ihracatımız biraz azaldı.
Fikret Bey, peki Surtel Kablo neler üretiyor?
Surtel Kablo ilk başladığı dönemlerde yüksek gerilim, orta gerilim ve alçak gerilim enerji kablosu üretmekteydi.
Hı hı.
Daha sonraki senelerde yüksek gerilim kategorisi 34,5 kW'ın üstüne çıktığı için bizim yüksek gerilim kategorimiz orta gerilime dönüştü.
Hı hı.
Dolayısıyla bir müddet alçak gerilim ve orta gerilim kablosu imalatına devam ettik. Daha sonra orta gerilimde yeni bir teknoloji devreye girdi ve gerek ihalelerde ve gerekse dış pazarlarda bu teknoloji daha ön planda olduğu için ve onu zorunlu koştukları için biz o teknolojiyi biraz maliyetli ve yani pahalı bir yatırım olduğu için o orta gerilim kablodan vazgeçtik.
Hı hı. Hı hı.
Sırf alçak gerilim enerji kablosu üretmeye başladık. 1 kilovata kadar.
Evet.
Ve bugün de aynı şekilde devam ediyoruz. Şu son 2 senedir de yanmaz kablo, daha doğrusu dumansız kablo dedikleri halojen free kablo şekline dönüş yaptık.
Hı hı.
Bir de bu sektör büküm dedikleri bir kablo türü ki o damar şekillerinin yuvarlak değil de üçgen olmasından meydana geliyor.
Hı hı.
O şekilde bir kablo konstrüksiyonuna geçtik. Bunlar için çok büyük yatırımlar gerekmeyen şeydi. Normal yaptığımız, ürettiğimiz kablolarda ufak bir iki makinedeki değişikliklerle bu kablo çeşitlerini de yapabilme imkanı oldu.
Hı hı. Oldu.